Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine genel açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Hemen öncelikle tabii ki biliyorsunuz kehanet destemi karıştıracağım genel açılımlarda. E, bu aşamaları isterseniz ileri sarabilirsiniz tabii ki. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Ups, aman aman. Kartları deviriyordum. Koç burcu genel. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzdeki günler için ilk kartınıza bakacak olursak kayıp kartıyla Büyük Arkana İmparatoriçe kartı. Ay şöyle kapatayım da Büyük Arkana İmparatoriçe kartı var. Şimdi bu tabii ki yüksek konumdaki dişil bir enerji ve aranızdaki bir küslük, kırgınlık, bir kayıp duygusuyla ilgili olabileceği gibi kiminiz için biliyorsunuz imparatoriçeleri, kralları vesaireyi ben illa sadece bir insan olarak yorumlamam. Bazen de onun bize anlattığı vasıflar. Bu nedir? Büyümek, gelişmek, ilerlemek, e, hayatım örnek veriyorum işte iş kurmak vesaire. E, bu tarz bir konuyla ilgili bir kayıp duygusu var gibi gözüküyor ama bu kayıp duygusu zaten halihazırda birçoğunuz zaten hissediyor olabilirsiniz. Bu devam edecek. Bununla ilgili bir gelişme mi olacak? Bir bakalım. Bir kart daha seçelim yardımcı destek, bir yardımcı kart alarak.
Kılıç Yaveri kartıyla beraber. Bu yüksek dişil bir enerji, daha çok kişi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve aranıza bir takım mesafelerin girdiği bir kişi olduğunu düşünüyorum. Bir anne figürü olabilir, bir patron, bir arkadaş figürü olabilir ama hani sanki aranızda bir sevgi ya da duygusal bağ var daha çok bu kişiyle. Çünkü dişilliği bize temsil ediyor. Ama e, bağlı olduğunuz biri ama şu anda enerjisi atıyorum işte sizden uzakta olan, e, ulaşamadığınızı düşündüğünüz biri arkadaşlar. Ve bu kişiyle ilgili önümüzdeki günlerde biraz böyle bir merak içerisinde olabilirsiniz. Biraz bilgi araştırma, ne yapıyor, ne ediyor, e, acaba işte araya düzeltme imkanı var mı, geri dönüş imkanı var mı şeklinde biraz böyle bir gizliden gizliye bilgi toplamaya çalışma, stoklama. Bu enerjinin karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir süreçten geçebilirsiniz biriyle sevgili Koç burçları. Araya bir mesafe girmiş sanki, yani biri yelkene binmiş gitmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yelkenliğe binmiş. İkinci kartımıza bakacak olursak ileri geri kartı, yani bir konuyla ilgili bize ikilemlerimizi anlatır ve büyük arkana denge kartı ile beraber. Bakın şimdi bir konuyla ilgili bir kararsızlık durumunuz var. Öyle mi yapmalı, böyle mi yapmalı, ileri mi gitmeli, öteye mi kaymalı, durmalı mı, hareket etmeli mi? Ve <clears throat> bu konuda e, bu dengenizi hani zaten kaybettiğinizi düşündüğünüz konuyla ilgili bir dengede kalmaya çalışma, duyguları ve mantığı dengelemeye çalışma, bütün olasılıkları bir potada eritmeye çalışmak gibi bir süreç gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım. Kılıç Kraliçesi kartı. Şimdi bu birazcık açıkçası duygusal olarak dengenizi bozmuş bir konuyla ilgili olabilir arkadaşlar. Yani şaşmış kalmış olabilirsiniz ve duygularıma ağırlık vereceğim yoksa akıl ve mantığa mı ağırlık vereceğim şeklinde e, belki de değerlendirme sürecinden geçtiğiniz, hani acele karar vermek istemediğiniz, e, belki de zamana bıraktığınız bir konuya dair önümüzdeki günlerde daha aklı, akıl, mantık çerçevesinde daha birazcık daha duyguları geri plana itmiş, daha kendinizi koruma altına aldığınız, kalbinizin sesini birazcık daha geri plana ittiğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Ben buna bir kart daha seçmek istiyorum. Biraz daha ayrıntıya girelim bu konuda. Evet.
Özellikle arkadaşlar bu toprak grubundan eril ve olgun bir enerjiyle aranızdaki ilişki, herhangi bir ilişkiyle ilgili olabilir. Örnek veriyorum işte patronunuzla ilişkiniz gibi ama daha çok sanki iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bir süredir dengenizi kaybetmiş olabilirsiniz, faturaları ödemekte zorlanıyor olabilirsiniz, olaya biraz duygusal bakmış olabilirsiniz. İş yerinizde ya da karşılaştığınız bir takım e, insani ilişkilerde ya da hakkınızı alıp almama konusunda e, dengenizi kaybetmenize sebep olacak bir takım durumlar içerisinde bulunmuş olabilirsiniz. E, ama önümüzdeki günlerde bu konuya her neyse ya da işte bir yere yatırım yapmanız gerekiyordur ama e, nasıl söyleyebilirim arkadaşlar? Aslında duygusal olarak baktığınız zaman çok da böyle yatırım yapan bir yer olarak size gelmeyebilir. Ne demek isteyeceğim şimdi? Uçuk bir örnek vereceğim. Normalde işte çok dindar bir insansınızdır ama tekel bayi açmanız gerekiyordur. Farkındayım, uçuk bir örnek ama iyice kafanızda otursun diye veriyorum. Şimdi bir yandan duygusal bir tarafınız var, içinizdeki enerji var, inançlarınız var. Bir taraftan da size ne kar getireceğini düşündüğünüz bir konu var. İsterseniz bu iş yerindeki herhangi bir tavrınız olsun, isterseniz iş arkadaşlarınızla ilişkilerinizde olsun. Ama işin ucunda iş, para, eğitim, kariyer olduğunu düşünüyorum sevgili Koç burçları. İşte bu konuda bu ikilemler yaşadığınız konuyla ilgili önümüzdeki günlerde böyle bir ne denir ona? Daha e, duygulardan uzak, daha mantık çerçevesinde, daha en iyisinin sizin hayrınıza gerçekçi manada ne olacağını düşünüyorsanız o yönde kararlar almayı tercih edebilirsiniz. Belli bir dengeyi bulmaya çalışma, belli bir zamana bırakmaya çalışma sürecinden sonra sevgili Koç burçları. Üçüncü kartımıza bakacak olursak, şimdi bakın önümüzdeki günlerde birazcık ya birilerinden aldığınız haberler, duyduğunuz şeyler, kulağınıza çalınan şeyler sizde bir hayal kırıklığına sebep olabilir. Ama genel itibariyle böyle bir sanki dedikodunun yapıldığı, dedikodulara dikkat etmeniz gereken, bu tarz iletişimler içerisinde kendinizi bulabildiğiniz, belki ara bozucu bir takım insanların herhangi bir konuyla ilgili kulağınıza laf çalması ya da sizin arkanızdan biri ya da birilerinin konuştuğuna şahit olmak, bunu öğrenmek gibi bir takım hayal kırıklığına uğratıcı ve iletişim enerjilerine maruz kalabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili Koç burçları. Ne demek istiyoruz bir bakalım.
Tılsım onlusu kartıyla beraber. Şimdi bu aile içi akrabalar arası bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Anne baba kardeşlerle ilgili istemediğiniz bir şeyi duymaya maruz kalabileceğiniz gibi daha çok sanki böyle akraba ilişkileri vesaire, hani öyle bir ortam. Bu ortamda dedikodulara maruz kalmak ya da arkanızdan bir şekilde sizi hayal kırıklığına uğratıcı konuşmaların yaptığını öğrenmek gibi bir enerjiniz söz konusu olabilir. Bunlara, bu enerjilere dikkat etmenizde fayda var. Evet, işte arkanızdan konuşan iki kişi belki aile bireyidir, akrabalardır ama hani bu yaptıkları iletişim çok böyle hoşlanacağınız bir iletişim olmayabilir. O yüzden birazcık dedikodulara, laf taşıyan insanlara e, dikkat etmenizde açıkçası önümüzdeki günlerde şimdiden önleminizi almanız konusunda faydası olabilir gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Yani bir ya da birileri sanki siz ya da aileniz hakkında da yine konuşmalar ortaya çıkarılabilir gibi gözüküyor. Ya da aile düzenini bozacak şekilde. Dördüncü kartımızda yine bakın iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili arkadaşlar. Ama genel itibariyle daha çok hayatınızı bir düzene oturtmakla ilgili, çeki düzen vermekle ilgili, büyümek, gelişmekle ilgili çok güzel bir potansiyel önümüzdeki günlerde sizi bekliyor gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. İşinizi büyütebilirsiniz. Of, hayatım çok düzensiz dediğiniz hayatınıza çeki düzen verdiğinize şahit olabilirsiniz. Böyle bir enerjide yükseliş, güvenlikte bir yükseliş durumu e, ya da işte gelirinizde bir yükseliş durumu sizleri bekliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bir bakalım. Kupa dörtlüsü kartı. Bu bir süreden beri belki de kaçırdığınızı düşündüğünüz bir fırsatın tekrar karşınıza çıkacağını söylüyor sevgili Koç burçları. Özellikle dediğim gibi hayatınıza genel manasında çeki düzen vermekle ilgili ya da daha spesifik inersek iş, para, eğitim, kariyerle ilgili kaçtığını zannettiğiniz, bir daha yakalayamayacağını düşündüğünüz ya da bu işten bir potansiyeli yok herhalde bu işin ya hani verimsiz olacak gözüyle baktığınız bir işte aslında bir artış gözlemleyebilirsiniz. Aslında büyük bir potansiyelin olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Ee, bu konularda ilgili hayatınıza düzen kurmak, yükselmek, büyümek, örnek veriyorum iş yeriniz vardır, onu daha da büyütmek. Bu tarz enerjiler önümüzdeki günlerde hayatınızda gündeme gelecek. Burada pozitif yönde bir artış var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız Sonsuz Evren kartıyla Büyük Arkana Aziz kartı. Ben öncelikle bir kart seçtikten sonra yorumlamak istiyorum.
Çok güzel. Büyük Arkana Sihirbaz'la, bakın arkadaşlar, yalnız olan arkadaşlarımızın önümüzdeki günlerde taliplerinin artması gibi bir durum söz konusu olabilir. Yine kısmetler dediğimiz konuyla ilgili evrenin ne kadar sonsuz olduğunu görerek mucizelerin hayatına Büyük Arkana Sihirbaz kartı da var çünkü. Çok güzel birlikteliklere başlayabilirsiniz. Ee, elinizdeki imkanların sadece bir yalnızlık olmadığını ya da atıyorum sadece bir tek bir kişiye sonsuza kadar ömrünüz boyunca beklemek olmadığını, hani bu tarz fırsatlar karşınıza çıkabilir önümüzdeki günlerde ya da yalnızsanız dediğim gibi arkadaşlar, ay ben sonsuza kadar yalnız kalacağım herhalde e, düşüncesinden çıkmanızı sağlayabilecek, özellikle ciddi ilişkilere doğru evrilebilecek bir takım potansiyeller, seçenekler hayatınıza girebilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Yine evliliği ya da ciddi ilişkisi sıkıntıda olan arkadaşlarımız da varsa burada da yine evrenin sonsuz olanaklarını size sunmasıyla birlikte mucizevi önemli gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Son kartımızda da sezgiler ve rüyalar ve rüyaları gerçekleştirmek diyebiliriz. Ve değnek yedilisi kartı ki buna da önce bir kart seçmek istiyorum. Büyük Arkana Asılan Adam kartı. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar sezgileriniz, uyarıcı rüyalarınız size bir konuyla ilgili hemen acele karar vermekten, acele adım atmaktan ziyade bir süre daha kendinizi savunma altına almanız gerektiğini, bir süre daha bir hani bir nasıl diyeyim tedbirli yaklaşmanız gerektiğini, ne bileyim işte her söylenene inanma, bak on hani bu işte bir iş var, hani bana böyle güzel yaklaşıyor bu X kişisi ama bilmem ki, biraz e, sanki özellikle insani ilişkileriniz konusunda olabilir ya da karşınıza çıkan bir fırsatı değerlendirmekle ilgili olabilir arkadaşlar. Daha böyle biraz daha değerlendirmen, değerlendirme ihtiyacı duyacaksın. Biraz daha bu durum hayatında gelişen, belki de birazcık parlak gibi gözüken ama seni işkillendiren bir enerjiye karşı biraz daha düşünmek, biraz daha önce kendini savunma altına almak isteyecek, daha korumalı ve daha tedbirli bir şekilde yaklaşmak isteyecek gibi gözüküyorsun sevgili arkadaşlar. Buna da önce bir, bir kart daha seçelim. Önce derken daha sonrasında bir kart seçelim. Evet, kılıç üçlüsü kartı arkadaşlar. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabilirim. E, kalp kırıklığına uğrayabilirim. İşler beklediğim gibi gitmeyebilir. Çünkü içimden bir ses böyle diyor şeklinde bir e, içgüdü vesaire durumu e, ya da uyarıcı rüyalarla bunu alabilirsin. Ya da zamanında kalbini gerçekten kırmış ya da hayal kırıklığına uğramış bir durumla ilgili bir gelişme yaşanabilir ve sen yine böyle bir gelişmeyi özellikle geçmişi de düşünerek yine temkinli bir şekilde, savunmalı bir şekilde yaklaşabilirsin içgüdüsel olarak sevgili Koç burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.